Merhaba sevgili dostlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, uzun zamandır gümüş analizi yapmamışız arkadaşlar. E, tabi soran da olmayınca biz de unutuverdik. Yani çok yatırım yaptığım bir alan olmadığı için çok sıkı takip etmiyorum açıkçası. Şimdi videolar arasında dolanınca gördüm arkadaşlar eski analizimizi. E, en son Nisan ayında analiz etmiştik ve özellikle altı yetmiş seviyelerine dikkat çekmiştik o zaman. Şimdi videoyu tekrar izleyince hatırladım. altı yetmiş üzerinde hedefleri belirtmişiz ve hedefler tutmuş gibi arkadaşlar. Tutmuş daha doğrusu, hatta geçmiş bile. Şimdi biraz analiz edince yeni durumunu fark ettim arkadaşlar. Bakalım yeni durumunda neler var. Öncelikle bakın şurada Bollinger Bandı var. Bollinger Bandı'nda şu bölgede çok güzel bir bant hareketi var. Şurada başlamıştı zaten o bant hareketi. Şuraya kadar. Şu mumda biz bakın ayı dönüş sinyali almışız. Ve dikkat ederseniz Bollinger Bandı'ndan koptu. Parabolik sar sat verdi ve gram gümüş aşağı doğru hareketlendi. Bakalım. Yani bu durumda en azından şu kırmızı bölgeye gelebilir. yedi yirmi iki çok önemli, çok kritik destektir. Özellikle belirtmek istiyorum. yedi yirmi iki altına gelirse burayı iz süren stop, stop loss noktası olarak da çalıştırabilir gram gümüş yatırımcıları. Günlük grafikte tekrar ediyorum. Bollinger'ın orta bandını şu an yedi yirmi ikide, daha sonra bu rakam değişecektir tabii ki. İz süren stop olarak kullanılabilir. Bunun dışında bakın A D X bu yükselişin çok güçlü bir trendle olduğunu gösteriyor ama trendin gücünde yavaş yavaş zayıflama var ki D M I indikatörü de bunu destekliyor arkadaşlar. İzlemeye devam edeceğiz. R S I'ın da dikkatimi çeken bir şey oldu. Hatta iki noktaya değinmek istiyorum. Öncelikle şu kesikli çizgi arkadaşlar. Bakın şurada bir düşen kanalın kırılmasını görüyoruz. Bu önemlidir yükseliş açısından. Bu haftalık grafik yalnız. Bu yükseliş zaten bu şekilde başlamış. altı kırk altı bir önceki kapanış. Sonra altı elli, altı altmış, yedi yirmi beş, yedi kırk dört diye devam etmiş. E, zirvesi de yedi altmış sekiz arkadaşlar. Yalnız şu yeşil çizgiye bakarsanız bakın haftalıkta güzel bir zirve var. Ama alttaki yeşil çizgiye bakın. Zirve yenilenmemiş arkadaşlar. Bu haftalık grafikte bir negatif uyumsuzluktur. Bu tip uyumsuzluklara her zaman yatırımcılar dikkat etmelidir diye düşünüyorum.
Bakın şuradaki Fibonacci dirençleri, bakın altı yetmiş dört yetmiş beş diyelim. Geçildikten sonra dikkat ederseniz ilk direnç yedi altmış altı olmuş, hızlı bir hareketlenme. yedi altmış altıya kadar gitmişiz. Şimdi oradan kopuş var. Eğer yedi altmış altı tekrar denenip geçilemezse arkadaşlar o zaman altı yetmiş beş destek olur. Onu söyleyeyim. Ha, orası geçilirse ne olur? Yani yedi altmış altı üzerinde kapanışlar olursa sekiz yetmiş altı potaya girer korkusuzca. Ama geçilemediği sürece aşağıda altı yetmiş beş e, hedefleri, daha doğrusu destekleri görülebilir. Peki, herkese bol kazançlar diliyorum.